Canlarım merhabalar, ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü durumlarından hangilerini vurgulamaya yöneliktir? Şimdi sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal diyor ki tarih yazmak tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmaz ise değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Bu sene çıkarsa, Mustafa Kemal ile ilgili bu sene soru gelirse her zaman neyi ön planda tutacaksınız? Tarafsızlığı ön planda tutacaksınız. Mustafa Kemal sürekli objektiflikten bahseder. Anlaştık mı? İlk öncül. Farklı tarihsel kaynakların okunması. Hayır. Farklı tarihsel kaynaklara yönelten kişi kimdir? Halil İnalcık'tır. Ne diyor Halil hocamız? Diyor ki olayları tenkit edip değerlendirmemiz lazım. Yani eleştiri süzgecinden geçirmemiz lazım diyor. Tamam mı? Mustafa Kemal bunu söylemiyor. Objektif tarih yazıcılığının önemi. Doğru mu? Doğru. Yazan yapana sadık kalmaz ise değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır diyor. Sözlü tarihçiliğe güvenilmesi hayır sevgili arkadaşlar. Araştırmalarda hem yazılı hem sözlü kaynaklara başvurmamız gerekir. Cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz. Evet. Orta Asya Türk tarihinde özelliklerinden hangileri ilk defa Uygurlar döneminde başlamıştır? Bak köke dikkat etmen lazım. İlk defa Uygurlar dönemi diyor. Dikkat gerektiren bir soru. İlk defa yerleşik hayata geçen devlet Uygurlardır. Alfabe ilk defa Uygurlar mı? Hayır. İlk alfabe hangisidir? Göktürk alfabesidir. Dikkat edelim canlar. Yazılı hukuku kimler oluşturdu? Uygurlar. Yerleşik hayata geçtiler. Töreyi yazılı hale getirdiler. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olacaktır. Hadi bakalım üçüncü soru. İslam devletinde görülen aşağıdaki uygulamalardan hangileri ülke sınırlarının büyümesiyle ilgili değildir? Sınırlar genişliyor, tamam mı? Her yere gittiniz artık. Her yere. Sınırlar çok genişledi. Yorum yap. Yönetim birimlerine ayrılır mı? Merkez burası diyelim. Hepsini nasıl yönetecek? Yönetemez. O yüzden merkezden valiler atanacak. Tamam mı? Ordugahlar. Şehirlerde ordugah yani askeri üs oluşturulacak güvenlik için. Askeri ve mali amaçla divanlar oluşturulacak ki işlerin nasıl yürüdüğü kontrol edilsin. Çok geniş çünkü sınırlar. Vergi sistemi yeniden düzenlenecek mi? Düzenlenecek. Niye hocam? Çünkü gelir gider dengesi değişiyor. Yönetimin saltanata getirilmesi sınırların büyümesiyle alakalı bir durum değildir. İslam tarihinde yönetimi saltanata getiren devlet Emevilerdir. Ne diyor Muaviye? Benden sonra başa oğlum Yezid geçecek diyor. Dördüncü soru. Hadi bakalım.
Büyük Selçuklu Devleti'nde zamanla feodal birliklerin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Malazgirt Savaşı'nı hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Muhammed Alparslan ne diyor? Ne diyor? Kim nereyi fethederse toprak onundur diyor. İşte biz buna ne diyoruz? Kılıç hakkı diyoruz. Ve sonra ne oldu? Birinci Beylikler dönemi başladı. Artukullar, Saltukullar, Danişmentliler gibi. Bu durum otoriteyi zayıflattı ve feodalizmin ortaya çıkmasında etkili oldu. Yerleşik hayatın yaygınlaşması hayır. Selçuklu zaten yerleşik hayata geçmişti. Fethedilen yerlerin fethedenin malı sayılması. Cevaba ulaştık. Ekonomik gücün giderek zayıflaması. Sınırlar genişleyince ekonomik güç artar. Merkezi otorite feodal dediği için zayıflar. Batı yönünde gelişim. Bunun için Bizans üzerine sefere çıkılması gerekir. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki uygulamalardan hangileri Osmanlı Devleti'nin batı yönündeki fetihlere ağırlık verdiğine kanıt gösterilebilir? Sürekli Bizans üzerine gideceksiniz, tamam mı? Başkentin Edirne'ye taşınması. Ne zaman oldu? Sazlıdere Savaşı'ndan sonra Edirne alınıp başkent yapıldı. Murat Hüdavendigar dönemi. İlk Beyler Birliği nerede kuruldu? Rumeli. Niye Anadolu değil de Rumeli? Demek ki sınırlar batı yönlü gelişiyor. Genişliyor. Türk beyliklerinin ortadan kaldırılmasının amacı ne? ATSB'yi sağlamak. Hocam ATSB Anadolu Türk Siyasi Birliği'dir. Tamam mı? Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Osmanlılar'da herhangi bir meslek dalında çırakların kalfalığa, kalfaların ise ustalığa yükselmesi ve gedik adı verilen dükkan açma hakkını elde edebilmeleri aşağıdakilerden hangisinin izne bağlıydı? Çırak, kalfa, usta ilişkisi. Neredeydi bu? Esnaf ve sanatkarlar odasıydı değil mi? Yani Osmanlı'daki ismiyle lonca. Kadı hukuk işlerinden sorumludur. Belediye işlerine de bakar, noterlik işlerine de bakar. Ehli ibre loncanın bilir kişisidir. Mesela atamalarda ona danışırlar. Subaşı güvenlikten sorumlu, defterdar hazine hakkında ne yok, ne var ne yok her şeyi bilir. Cevabımız lonca olacaktır. Yedinci sorumuz. Bu gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nde egemenlik anlayışının değiştiğinin göstergesidir? Bak sevgili arkadaşım, egemenlik anlayışını nasıl değişir? Monarşiden meşruti monarşiye geçersen Tanzimat Fermanı'nda egemenlik anlayışı devam ediyor. Sadece hukukun üstünlüğü ilkesi ortaya çıkıyor. Tamam mı? Padişah dahil herkes fermana uymak zorundaydı. Mebusan Meclisi'nin açılmasıyla egemenlik anlayışı değişti. Niye hocam? Çünkü meclis açıldı. Çünkü anayasa yürürlüğe girdi. Kanunu esası diyoruz. Monarşiden meşruti monarşiye geçildi. 31 Mart olayı egemenlik anlayışına karşı çıkan bir ayaklanmadır. Hareket ordusu isyanı bastırıp meşrutiyeti koruma altına alıyor. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. Dikkat edelim. Evet, 8. sorumuz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İtilaf Devletleri yanında 1. Dünya Savaşı'na katılması gelişmelerinden hangilerine sebep olmuştur? Savaşın süresi uzamadı. Aksine savaşın süresi kısaldı. Niye hocam? Çünkü Wilson ilkeleri yayınlandı. Ne diyor Wilson? Yenenler yenilenlerden toprak ve tazminat almayacak. Bunu duyan devletler geri çekildiler. Kuvvet dengeleri itilafların lehine bozuldu. Çünkü Amerika İngilizlerin tarafına geçmişti. Rusya'nın savaştan çekilmesi doğrudan Bolşevik devrimi ile ilgilidir. Bununla bağlantısı yoktur. Cevabımız B şıkkı. Evet. 9. soru. 11. soruyu yine hazırlamışım sözelliler için. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin otoritesini arttırmak için aldığı önlemlerden biri değildir? Dikkat gerektiren diğer bir soru. Ben sizden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni istedim. Müdafaa hukuk cemiyetlerinin tek çatı altında toplanması temsil heyetinin görevidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi değildir. Cevaba ulaştık. Ayaklanmalara karşı ihaneti vataniye kanunu çıkaran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Kuvayi Milliye'nin disiplinsiz davranışları üzerine düzenli orduyu kuran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İstiklal Mahkemelerinin kurularak yargı yetkisini kullanan Türkiye Büyük Millet Meclisi. Güçler Birliği ilkesi zaten devam ediyor. Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetinin davet edilmesi üzerine saltanatı kaldıran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yaptığı tek inkılap. Cevabımız A şıkkı. Temsil heyeti dönemi ayrı, Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi ayrıdır. Dikkat edelim. 10. soru. Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki ilkelerden hangisi getirilmelidir? Laiklik ilkesi din ve mezhepten kaynaklanan sınıf farklarını önlendiğinden hangi ilkeyi güçlendiriyor? Sınıf farklarını önlüyor. Bakın ben size anahtar kelimeleri vermiştim. Eşitlik diyor burada değil mi? Ayrımcılığı reddediyorsa doğrudan halkçılıktır. İnkılapçılık daima ilerlemeyi öngörür. Cumhuriyetçilik ulusal egemenliği öngörür. Milliyetçilik milli birlik ve beraberliği. Devletçilik ekonomik kalkınmayı öngörür. Cevabımız halkçılık olacaktır. Evet. Size soru yöneltmedim değil mi? Şimdi size buradan bir soru yöneltmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Teşviki Sanayi Kanunu. Teşviki Sanayi Kanunu hangi olaydan dolayı başarısız olmuş ve ilerleme gösterememiştir? Yorumdayız. Hadi bakalım. Şimdi 11. soruyu beraber çözeceğiz. Sözelcileri ilgilendiren bir soru. Aşağıdakilerden hangisi iki dünya savaşı arasında yaşanan gelişmelerden biri değildir? Washington Deniz Silahsızlanma Konferansı 1922 yılında toplanıldı. Amaç Japonya'yı durdurmaktı değerli arkadaşlar, yumuşatmaktı. Mussolini kara gömlekliler tarafından İtalya'da iktidara getirildi. Atlantik Bildirisi, oho bunu bırakalım. Türkiye'nin birinci 5 yıllık sanayi planı 1934 yılında uygulandı sevgili arkadaşlar. Almanya'nın Avusturya'yı işgal etmesi savaştan hemen önce gerçekleşti. Tarihte biz bu olaya Anschluss diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Çünkü Atlantik Bildirisi 1941 yılında ABD ve İngiltere arasında gerçekleşmiştir.
Yani 2. Dünya Savaşı sırasında. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.